TS konuşmaları onları kayıt ediyoruz. Maç official maçlarını onları izliyoruz Demo'la beraber. Demo'nun kendisine bakıyoruz. Fixliyoruz hataları. Ne yaptık hata, ne etmedik hata. Ne konuştuk orada? Neden böyle konuştuk? Neden bunu yaptık? Bilmem ne. Yani çok çalışıyoruz.
İstedik, başardık.
Hı hı.
Bunun devamında Avrupa'da artık yani ne bekler bizi? Çalışıp gösterirsek kendimizi böyle devam edecek. Bir desteklemeye devam edin. Gerçekten yapacağımızı, başarabileceğimizi düşünüyorum ben.
Hı hı.
Sizin isteğiniz varsa olaya, arzunuz, devamını istiyorsanız olayın, istekliyseniz bu konuda zaten bir noktalara geleceksiniz. Bir noktada olacaksınız günün sonunda.
O rekabete girmek istiyoruz ve gerçekten yapacağız yani emek veriyoruz ve yapacağız. Ama güzel duygular. O günler geri göreceğiz. Size söz veriyorum.
B gelecekler. Kalabalık B'deyiz. Maj3r attı neydini? Yapabilir miyiz? 3 kişiyi uçurduk. İnanılmaz bir oyun. İnanılmaz bir oyun. O ikili oyuna ihtiyaç var. İmor. İmor. Raoz'un ne zaman geleceği önemli. Erken piklerse Engin'de bir avantaj oluşabilir mi? Engin Raoz'u vurdu. Tek tek pozisyonda kaldı. Twinix. Konektörden geldiği belli. Bombasını kullanmıştı çünkü. Engin her iki tarafı da görmeye çalışıyor. Merdiven tarafını kontrol etti. Sol tarafa baktı. Tekrar merdiveni piklemeye karar verdi. Soldan çıkan Twinix'i vurdu. Logic Man, Paz, B'yi savunan oyuncularımız. O smoke'tan çıkacaklar. Bastı Logic Man. İkisini de vurdu. Çıkarmadık. Çıkarmadık. O hareketi yaptırmadı Logic Man. Helal olsun. Çok güzel. B yukarıya molotof attık. Fazla flash attı. Mayer'e pozisyon çıkarmaya çalışıyoruz ama maalesef Mayer'i kaybettik. Paz atlarken kör oldu. Kör kör. Maj3r arkasından gitmeye çalışıyor. Razı yakaladı. Son oyuncunun da yeri belli. Paz bıçakladı.
MDL'i istiyorum ya. Bir tane şansımız var, inşallah olacak. Herkes çabalıyor, ben değil yani. İnşallah. Emeğimizin karşılığını alacağız.
Gün bizim, güneş bizim, göğsümüze ateş bizim, el ele olduğumuz o gün gülmek bizim. Dün bizim, yarın bizim, yana yana sevmek bizim, hasretle vurduğumuz göz göz yürek bizim.